Gençler, hepinize merhabalar. Bugün AYT kaynak tavsiyeleriyle karşınızda olacağız. Bunun ilk serisi olarak TYT kaynak tavsiyelerini yapmıştık. Güzel dönütler de aldık. Elimden geldiğince tüm çözmüş olduğum kaynakları detaylı bir şekilde inceleyerek sizlere sundum. Videoyu çektim. Yorumlarda da ve Instagram hesabından da bunun AYT serisinin de gelmesi talep edildi. Ben aslında çekecektim bu videoyu ama Instagram'dan takip eden kullanıcılar bilir. Bir yaz stajı durumundayım. Yaz stajında olduğum için de oldukça yoğunum. Sürekli hastanedeyim, nöbete kalıyorum, servisteyim, poliklinikteyim sürekli derken bir yandan Instagram'da hikayeler, içerikler üretmeye çalışıyorum. Bir yandan da YouTube'daki yorumları okuyup istenilen şeyler ne, istenilen içerikler ne onları tutmaya çalıştım. Sonunda kafamda toparladım ve artık AYT kaynak tavsiyelerini çekmeye karar verdim. Saat gecenin 10'u diyebiliriz. En güzel, en sakin vakitler. Sizin de oturup keyifle izleyeceğiniz, detaylı bir şekilde bilgi alacağınız bir kaynak tavsiyesi olacak. O zaman şimdi geçelim. Şimdi ilk olarak AYT Mat'la başlıyorum gençler. AYT Mat'ta karşımıza çıkacak kolay, orta, zor şeklindeki kaynakları ele alacağım ben. İlk olarak sana söyleyebileceğim, kolay olarak ifade edebileceğim çap matematik AYT fasikülleri var. Bunun işte limit, türev, integral, fonksiyon olmak üzere çeşitli fasikülleri oluyor. Ben bunların fonksiyonunu çözmüştüm. Limitini çözdüm. İntegral ve türevini çözmedim. Ancak dilersen bunu 11. sınıfta, 12. sınıfta sınıf seviyene uygun olarak konularını belirlersin. Ona bağlı olarak da kalkarsın. Bunun fasikülünü alırsın. Mesela 11. sınıftaysan gidip logaritma konusuyla alakalı alırsın. Logaritma 12'ye de geçmiş olabilir. Bizim dönemimizde 11. sınıfta tabii. Logaritma fasikülünü alırsın, çözersin. Çünkü bu fasikülde kolay, orta, zor şeklinde sorular var. Bu soruları çözersen daha çok hani böyle kolay orta denebilecek, sana temel attırabilecek, yani matematiğe giriş yaptırabilecek bir soru bankası diyebilirim sana, bir fasikül diyebilirim. Zaten özellikle vakti olan herkes için fasikül çözmek, eksiği olan her öğrenci için fasikül çözmek oldukça faydalıdır. Yine dediğim gibi çap fasikülleri alarak başlangıç yapabilirsin. Ardından sana söyleyebileceğim orta kaynaklara gelecek olursak ilk olarak karşımıza çıkacak kaynak Endemik AYT Matematik. Endemik AYT Matematik aslında YGS, LYS dönemlerinde çok zor soruları bünyesinde barındırıyordu. O yüzden zor kaynak da denilebilecek bir kaynaktı. Ancak şimdi kitabı biraz daha sadeleştirdiler. O yüzden yani orta kaynak olarak ifade edebiliriz. Yine içerisinde zor sorular var mı? Var ama genel itibariyle kitap bir orta seviye kaynak olarak söylenebilir. Bu kitabı başlangıcı çözersen tabii seni zorlayacaktır ama ileri seviyelerde çözmeye başlarsan kolay gelecek bu kitap tabii sana. Diyeceksin ki bana orta demiştin ama bu kitap kolay. Yani tabii şimdi kendini geliştirdikçe Bütün kitaplar sana kolay gelecek zamanla. Bana da zamanında o kadar çok geliştire geliştire gitmiştim ki en son acili çözdüğümde demiştim ki buna mı zor diyorlar. Öyle bir durum yaşanabiliyor. Geldik bir orta kaynağı da, bir başka orta kaynağı da. O da Metin Yayınları. Metin Yayınları'nın kitabı var. Şimdi bu kitabın içerisinde klasik sorular da var. Böyle hani normal YGS, LYS formatından kalma klasik sorular da var. Ama yeni nesil sorular da var ve yeni nesil soruları da gerçekten müthiş hazırlanmış. Bu kitabın Metin Yayınları'nın TYT matematik kitabı da var. O da çok güzel. AYT'si de çok güzel. Yani içerisinde çok böyle orijinal kaliteli sorular var. Sınava çok yakın sorular var. Bence sınava uygun denebilecek bir kitap. Yani 3, 4, 5 ile uygunluk bakımından yarışabilecek bir kaynak olmuş. Hocalarımıza buradan teşekkür edelim. Yine ben bunu orta kaynak olarak ifade edebilirim. Devam ettiğimizde ortanın bir tık üstü, zora da bir tık yakın ama daha çok orta diyebileceğimiz bir kaynak. Bilgi Sarmal AYT Matematik kitabı. Bu kitabı da yine çözebilirsin. İçerisinde işte normal klasik tarzda sorularımız da var. Ya da simülasyon denemeleri diye geçiyordu. Hatırlamayın, simülasyon soruları şeklinde geçiyordu. Sorular kolay da oluyor, orta da oluyor, zor da oluyor ama daha çok orta kıvamda diyebileceğim bir kaynak diyebilirim sana. Orta zor kıvamında bir kitap. Bence oldukça kaliteli bir kitap. Ben zaten sana hatırlarsan Bilgi Sarmal'ın TYT Matematik kitabını da önermiştim. Benim için çok bir seviye atlatan kitaptı. Yine Bilgi Sarmal Problemler kitabı da öyleydi TYT'de. Ve yine Bilgi Sarmal AYT Matematik kitabı da bizim için çözülmesi gereken önemli bir kaynak diyebiliriz orta zor seviyede. Geliyorum sana sınava girmeden mutlaka çöz, ufkunu genişlet diyebileceğim 3, 4, 5 AYT Matematik kitabı. Şimdi bu kitap orta zor ama zora daha yakın bir kitap. İçerisinde belki dakikalarca 10 dakika, 15 dakika uğraşabileceğin zor soruların olduğu konular da olacak. Yani mesela limit türev integrallerde zorlanabilirsin. Fonksiyon testlerine zorlanabilirsin. Tabii ki de bunun içerisinde biliyorsunuz klasik tarzda sorular da var. İşte ÖSYM tadında sorular var, orijinal sorular var. Orijinal soruları zaten hiç söylemiyorum bile. Ama işte ÖSYM tadında sorular kısmında bile oldukça zor soruları var. Türev integral kısımlarında. Şimdi devam ettiğimde bir başka kaynakta acil AYT matematik kitabı. Bu kitabı mutlaka çöz. Yani sınava girmeden bu kitabı çözmeden girme. Yani sana çok net söylüyorum. Acil AYT matematik kitabını çözmeden sınava girme kardeşim. Sakın girme. Çünkü acil öyle bir kitap ki benim kendi senemde, yani ben bu kitabı çözdüğümde AYT matematik kısmında çok rahat çözdüm soruları. Nedeni ne? Acil AYT matematik kitabı. Yani içerisinde normal klasik tarzı sorular var mı? Tabii ki de var. Daha sonrasında seviye zorlaşıyor. ÖSYM seviyesine geliyor. Hatta ÖSYM'nin bir tık da üstüne çıkmaya başlıyor bu kaynak. O da A+ testleri oluyor.
Sınava yakın, sınavın bir tık üstü bir kaynak diyebiliriz. Ve son olarak da nokta atışı diyebileceğimiz, artık ben sınavın üstüne çıkmak istiyorum. Sınavdan 3-4 kat zor sorular görmek istiyorum. Ufkum genişlesin istiyorum diyorsan, ki ben demiştim, orijinal AYT matematik kitabını yine raflarının arasına alabilirsin. Orijinal AYT matematik kitabı, yani içerisinde 3 renk olması lazım. 3 farklı renkte testler var bunlar. İşte turuncu renk kolay, mavi renk orta. Bence mavi renk bile orta değil yani, orta zor kıvamında. Ve son olarak da pembe. Zor, çok zor, dehşet zor diyebileceğimiz seviyede testlerin, soruların olduğu bir kısım. Ben iki kaynağı da çözdüm. Yani acili de çözdüm zor seviyede, orijinali de çözdüm çok zor seviyede. Ve iki kitap da bana çok fazla şey kattı. Çok fazla klasik ve yeni tarzda sorular var. Hani belki de hiçbir kaynakta görmeyeceğin soru tipleri. Ben gerçekten çözerken vay be diyordum. Hani ben bunu mu çözdüm ya da çözümünü izlerken bile kendime bir şey kattığını hissettiğim bir kaynaktı. Orijinal AYT matematik kitabı. Bence hani çözmüyorsan bile çözüm, yani bu kitabı çözmeyeceksen bile hani belli bir vakit belirle kendine, çözümlü videolarını falan izle internetten. O bile sana çok şey katar. Çözüm uygulaması vardır bu kitabın. Onu aç, videolarını izle, sorularını izle. Yani çok şey katar sana. Çok farklı tarzda ufkunu genişletecek sorular var. Benim genişletti, sınavda çok işime yaradı diyebilirim. Sana bir de ekstradan şunu söyleyebilirim. Barış Ayhan Yayınları'nın bir KAF serisi var. KAF serisi KAF 1, KAF 2, KAF 3, KAF 4 diye gidiyor. KAF 3 ve KAF 4 kısmı AYT matematikle alakalı olan kısmı. Ben bu kısmı çözmüştüm. Dilersen sen de çözebilirsin. Kitapla alakalı detaylı bir inceleme yapmak istiyorsan da çeşitli videolar çeken kanallar var. Onlardan yardımcı olabilirsin. KAF 3, KAF 4 de yine Behzat Hoca'nın ve Barış Hoca'nın ele almış olduğu bir kitap diyebilirim sana. İçerisinde kolaydan zora bütün tarz sorular var. Yani ÖSYM'yi detaylı bir şekilde inceleyen bir kaynak. Zaten Behzat Hoca çözüyor, Barış Hoca soruları yazıyor. Bu şekilde işleyiş var. Videoları var, işte kitapları var. Bunları satın alıp çözüp hallediyorsun. O şekilde bir kaynak. Bunu da dilersen çevrendeki insanlardan ya da hocayı arayıp iletişim kurarak bilgi alabilirsin diyerek AYT matematiği noktalıyorum dostum. O zaman geçelim bu sefer de nereye? Fiziğe. AYT fizik. Şimdi dostum AYT fiziğe gelecek olursak. Yani herkesin tirim tirim titrediği, yapamıyorum fiziği, fiziği nasıl yapıyorsun diye imrene imrene etrafa baktığı bir ders bu fizik. Ama fizik öyle abartıldığı kadar da zor bir ders değil. Yani bu kadar gözünde büyütme. Zaten gözünde büyüttüğün şeyi hiçbir zaman başaramazsın hayatta. Yani bu ders de olsa, hayalin olan bir şey de olsa, giymek istediğin bir kıyafettir, gitmek istediğin bir konserdir, her ne olursa olsun. Ona böyle çok tepelere koyarsan onu hiçbir zaman ulaşamazsın. Ulaşılabilecekmiş gibi hareket et. Onu bu kadar tepelere çıkarma.
O yüzden AYT fizik için sana söyleyeceğim şey şu. Kolay, orta, zor şeklinde gideceğiz. Temelden kendimizi yükselteceğiz eğer ki dip seviyelerdeysek. Teker teker basamakları çıkacağız ve yükseleceğiz. AYT fizik konu atlamaya ve konuları detaylıca incelemezsen bu derste, yani konuları temelden almazsan, konuları detaylıca incelemezsen AYT fizik gelir seni bir noktada bir yerden yakalar, vurur. O yüzden AYT fiziği çok detaylı bir şekilde, çok sakin bir şekilde anlayıp çalışman gerekiyor. Sana AYT fizikte temel attırabilecek bir kaynak söylüyorum. Palme AYT Fizik. Bu kitabı alabilirsin. Yani teker teker çalıştığın konuları, izlediğin videoları, işte formülleri, yorum sorularını gösterebileceğin bir kaynak. Yani sana konuyu öğrenip öğrenmediğini gösterebilecek bir kaynak diyebilirim sana. Bir başlangıç kitabı senin için. Palme AYT Fiziği gönül rahatlığıyla yine alabilirsin. TYT'sini ben tavsiye etmemiştim çünkü hoşuma gitmemişti benim yani. Benim zamanımda çözerken hoşuma gitmiyordu. Peki yenilenmiş olabilir, çok da bilmiyorum açıkçası. Şimdi orta kaynaklara gelecek olursak sana orta kaynaklardan iki kaynak söyleyeceğim. İlk olarak Bilgi Sarmal AYT Fizik kitabı. Bilgi Sarmal zaten yani her derste çok güzel bir kitap. Hani fiziği, kimyası, biyolojisi, TYT, AYT matematiği ve eşit ağırlıktaki derslerde inanılmaz güzel bir kaynak. O yüzden Bilgi Sarmal'ı da yine orta seviyede çözebileceğin kaynaklar arasına alabilirsin diyorum. Bir başka kaynağa geçecek olursak AYT Fizik'te Paraf Yayınları'nın fizik kitabını çözebilirsin. Ben Paraf biyolojiyi çözdüm, Paraf kimyayı, Paraf fiziği çözdüm. Paraf'ın bu işte gerçekten hani ustalaştığını düşünüyorum açıkçası. Zaten biyolojisi efsane bir kitap. Ona orta demeyeceğim, ona zor bir kaynak diyeceğim. Kimyası da zor bir kaynak diyeceğim. Ama AYT fizik için çok da zor denemeyecek, orta seviyede bir kaynak diyebiliriz Paraf Yayınları için. Geliyorum sana 3, 4, 5 yayınlarını söyleyeceğim. 4-5 de orta diyemeyeceğiz buna. Orta zor. Hatta bence zora yakın bir kaynak. Çünkü 3-4-5 içerisinde de yine böyle günlük hayatı çok konu edinen sorular var içerisinde. Yani resmi koymak için koymuyor. Anladın mı? Görselin soruyla bir bağlantısı var. Bazı kaynaklar var mesela, görseli koyuyor. Aa diyorsun yeni nesil soru falan filan. Bir bakıyorsun alakası yok. Alakası yok. Ama 3-4-5'te böyle bir durum yok. Bak birazdan bir kaynaktan söyleyeceğim. Onda da aynı durum var. 3-4-5 orta zor arası, zora bir tık daha yakın ve ÖSYM sınavında birebir etki gösterecek kitap. 3-4-5'de yine rafların arasını alabilirsin. Daha sonrasında Endemik Yayınları'nın AYT Fizik kitabı var. Ben bunun zamanında AYT'sini değil LYS'sini çözmüştüm. Hoşuma gitti vallahi, açıkçası güzel bir kaynaktı Endemik LYS kitabı. Zor soruları var içerisinde. Zor seviyede bir AYT kaynağı olarak yine alabilirsin. Devam ettiğimizde Karaağaç'ın fasikülleri oluyor. Karaağaç fasiküllerini de alabilirsin. AYT kitabı varmış. Benim arkadaşlarım çözmüş. Zor bir kaynak diyor. Benim zamanımda da olay şöyleydi. Biz Karaağaç'ı eksik olduğumuz konuya göre alırdık. Yani mesela optiğimi ben geliştirmek için Karaağaç'ın optik fasikülünü alırdım.
Optik konusunda hiçbir soru işareti bırakmayacak şekilde tüm soru tiplerini teker teker tarar. Optikte sıkıntım kalmazdı ama. Böyle bir kaynaktı yani. Fasikülleri falan kaldıysa onları satın alabilirsin ama kitabı için sana garanti vermiyorum. Karaağaç AYT'yi de yine araştırıp yine çevreden soru bankasını alabilirsin. Ve bence sınava girmeden mutlaka çöz diyeceğim kaynaklardan birisi zor seviye Nihat Bilgin Yayınları'nın TYT AYT fizik kitabı. Bu kitabı mutlaka al, mutlaka çöz ama hakkını vererek çöz. Çünkü bu kitap hakkını vermemeye gelmez. Soruları gündelik hayattan yine 3, 4, 5, 2 gibi ve yani içerisindeki yorum soruları, sayısal işlem soruları o kadar güzel dağıtılmış ki aynen sanki ÖSYM hazırlamış gibi kitabı. Çünkü ÖSYM'de artık biliyorsun 2-3 tane sayısal soru var. Ama artık birçok sorular yoruma dayalı ya da bilgiye dayalı işte. Bakıyorsun işte X ışınlarıyla alakalı hangisi doğrudur diyor falan, anladın mı? Hep kitabını okuman gerekiyor bu tip bilgiler için. Onun haricinde sayısal sorular için zaten 2-3 tane geliyor. Onlar da çok basit. 2-3 tane bilinmesi gereken her konudan, formüllerden sorular geliyor ki o da daha çok modern fizikten oluyor ve mekanik kısmından oluyor. İşte bunu Nihat Bilgin çok iyi ele almış. Yani diyor ki ben sana sayısal işlem tadında soracağım diyor. ÖSYM benden ne istiyorsa ona göre soracağım ben sana sayısal soruları diyor. Öyle almış. Vallahi öyle. Ben çok beğendim. Kitabı çözdüm. O yüzden alabilirsin diyorum. Hatta alabilirsin değil, al. Direkt al yani. Bir diğer kitaba geliyorum. MF Kazanım. MF Kazanım'ın ben PDF'ini bulup çözmüştüm. Hepsini çözmedim tabii, yani bir yarısını falan çözdüm diyebilirim sana. Soruları çok zor. Yani ben diyorsan işte ÖSYM'nin 3-4 katı zor soru çözmek istiyorum. 3-4 katı seviyesinde zor sorular görmek istiyorum diyorsan, fizikte açık kapı bırakmayayım diyorsan, o zaman ne yapacaksın? MF Kazanımı çözeceksin. Yani sana mutlaka al diyebileceğim kaynaklar 3, 4, 5'i al, Nihat Bilgin'i al. MF Kazanımı çok zorlamak istiyorsan kendin alabilirsin. Orta kaynaklardan da yine Bilgi Sarmalı alabilirsin. Bu şekildeydi AYT fizik. AYT kimyaya geçelim o zaman. Dostum şimdi AYT kimyada güzel birkaç kaynağımız var. Yine aynı bilindik isimler. İlk olarak yine Palme AYT Kimya Soru Bankası ile başlayacağım ben sana. Şimdi Palme AYT Kimya Soru Bankası şöyle. Nasıl Palme AYT Biyoloji ve Palme AYT Fizik'ten bahsettiysem, Palme AYT Kimya da yine işte yanlarında bilgilerin verildiği, bilgi notlarının verildiği, ardından ona bağımlı soruların verildiği bir kaynak. Bu kaynak da şöyle, dilersen konu anlatım kitabını alırsın, konu anlatımından konuyu güzel bir şekilde tararsın. Ardından soru bankasına geçersin, soru bankasındaki soruları çözersin. Bu şekilde gidebilirsin. Ben böyle yapmıştım bu kaynakta. Ne zaman çözdüm bunu? 11. sınıftan 12. sınıfa geçtiğim dönemin yaz tatilinde ben bunu TYT'sini böyle yapmıştım. AYT'sinin konu anlatımını almadım. İnternetteki YouTube kanallarından izledim. Bu şekilde yapabilirsin diyebilirim sana. Yine temel attırmak için, konuları anlayıp anlamadığını gösterebilmek için, kendini deneyebilmek için çözebileceğim bir kaynak. Daha sonrasında Bilgi Sarmalı AYT Kimya kitabı. Yine kolay orta, kolay diyemem. Kolay orta bir kitap alabilirsin. Paraf AYT Kimya kitabı Bu kitap bence zor kardeşim. Yani içerisinde tamam kolay soru yok mu? Var. Orta var mı? Var. Zor da var ama zor daha çok. O yüzden ben Paraf AYT Kimya kitabını mutlaka al derim. Zor olduğuna bakma. Ama zor bir kaynak olduğunda sana söyleyeyim. Alıp hemen pat diye çözme. İlk önce bir orta kaynak çöz. Belli seviyelerde, belli sıralamalarda bir adamsan sen, yani 50 bin, 60 bin, 70 bin, 80 bin bu duvarlarda bir adamsan kolayla başlama tabii. Yani bu orta kaynakla başla. Orta zor çöz, bir de zor çöz. Ama işte kimyan iyi değilse, sıralamalarında üstlere doğru gidiyorsa o zaman seni bir temelden alıp sonra sonra ilerleyip parafı alıp çözmen lazım. Ama mutlaka da parafı çözmen lazım. Sana öyle diyeyim. Bir ciddi bir derece hedefin varsa. Ve yine bir başka söyleyeceğim kaynak sana 3-4-5 AYT kimya kitabı. Çözdüm. Çok zor bir kitap. Mor kitaptı değil mi? Mor ya da pembe bir kitap yani. İçerisinde çok güzel sorular var. Zaten 3-4-5'in her kaynağı böyle yani çok çok güzel dememe gerek yok. 3-4-5'in, Bilgi Sarmal'ın, bu kaynakların, Palme'nin her dersten hemen hemen tüm kitapları çok güzel. Özellikle fen kısımları bu kitapların çok güzel. Yine alabilirsin. Son olarak da Aydın Yayınları'nı söyleyebilirim. Ben Aydın'ın TYT Kimya kitabını çözmüştüm. AYT Kimya kitabını da çözdüm. Hatta organiğini de çözdüm. Evet, Aydın Yayınları'nın organik kimya ile alakalı bir soru bankası vardı. Onu da dilersen alıp çözebilirsin. Ben onu ne zaman çözdüm? 12. sınıfta çözmüştüm. Organik kimya ile ilk tanıştığım dönemde. Organik kimya videolarını izliyordum. Bir yandan da bu kitaptan soruları çözüyordum. Dinlediğim YouTube kanalı da hatta Kimya Adası'ydı. Aynen. Kimya Adası'ndan dinliyordum. Sonrasında da Aydın Yayınları'nın AYT Kimya kitabından sorularımı çözüyordum. Evet, sana kimya hakkında da söyleyebileceklerim bu şekilde. Son olarak da artık AYT biyolojiye geçelim. Dostum, AYT biyoloji ile devam edecek olursak. Yani sana çok detaylı bir şekilde bir sürü kaynak belirledim. Zaten benim en sevdiğim ders diyebilirim biyolojiydi. Zaten tıpı seçmemde de ufak da olsa bir etken bir dersti. Bu dersten TYT'den de çok çözdüm. AYT'den de çok çözdüm. O yüzden yine TYT'de bahsettiğim çok fazla kaynak gibi AYT'de de birçok kaynağı sana önereceğim. İlk olarak yine Palme AYT Biyoloji kitabıyla başlıyoruz. Palme yine temel attırabilecek bir kaynak. Kolay demeyeceğim diğer kaynaklar gibi. Buna ben kolay orta demek istiyorum. Çünkü yani o kadar da hafife alınacak bir kaynak değil bence Palme. Evet, temel attırır. Öğrenip öğrenmediğini sana gösterir. Onu ölçersin. Ama tabii ki de içerisinde böyle uzun yorum sorularının da olduğu, güzel grafikli örneklerin olduğu, MEB kitabını detaylı inceleyen bir kaynak diyebilirim sana. O yüzden Palme kitabını da başlangıç olarak, ilk kitap olarak al. Geliyorum ikinci bir kaynağa. Bu da Biyotik AYT Kimya kitabı. Biyotik sadece biyoloji üzerine çıkarılan bir kitap. Anladın mı? Hani mesela Orbital Kimya kitabı vardı. O da sadece mesela ki AYT kimya yaz, TYT kimya yaz bir kitaptı. Biyotik de sadece biyoloji yaz bir kitap. Tamam mı? Biyotik'in denemelerini ben çözdüm. Kitabında da böyle hocalarımın bazen belli dönemlerde attığı sorular oluyordu. Orada da tecrübe etmiştim. Bazen testleri falan dağıtılıyordu böyle yaprak testler şeklinde. İşte oradan tecrübe etmiştim ben bu kitabı. Çok güzel soruları var. Denemelerini mutlaka al. TYT, AYT denemelerini mutlaka al. Alan denemelerini falan geçtiğinde. Soru bankasında yine alabilirsin. Yani bence ÖSYM sorularına benzer yakınlıkta soruları var. Özellikle hani böyle ÖSYM'de bazen işte anlatıyor ya, fare şu deneyi yapmıştır, fareyi şuraya almışlardır, yok işte bakterilere şu boyayı katmış, bu olmuş, işte şu enzimleri katmış, bu enzimler parçalanmış, bazı enzimler parçalanmamış falan filan diye böyle hikayeyi anlatıyor. Ondan sonra da yorum yaptırıyor ya şıklarda sana 1, 2, 3'te. İşte o tip uzun paragraflı soruların çok fazla olduğu ve gerçekten de çok güzel hazırlandığı bir kaynak Biyotik. Biyotik AYT biyoloji kitabı yine diyebiliriz. Geçtim orta diyebileceğimiz bir kaynağa. 3, 4, 5 AYT biyoloji kitabı. Bu kitabı da çözdüm. Çok güzel bir kaynak. Yeşil renkliydi benim dönemimde. İçerisinde yani böyle ilk önce konuyla alakalı bir özet veriyor. Mesela sindirim sistemi, tamam mı? Sindirim sistemiyle alakalı bir iki sayfa aşağı yukarı özeti vardı. O özetleri böyle bir okuyorsun ilk önce sen. Ondan sonra testini çözüyorsun. Gerçekten de o özet senin işine yarıyor. Öyle güzel bir kitap. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Sindirim sistemini bitirdin ya. Sonra işte boşaltıma geçtin. Boşaltıma geçtiğinde sindirim ve boşaltım arasında bir karma test var. Mesela sindirimden önce ürogenital sistem mi geliyor? Ürogenital sistem, sindirim sistemi ikisi birleşiyor. Boşaltım sistemine gelmeden önce bir karma testi olarak oluşturuyor. Karma testte de işte boşaltıma gelmeden önceki tüm konuları tarayabilmeni sağlayan bir kitap. Yani bu kitap böyle şey kitabı sana. Çalıştım, çalıştım, çalıştım. Artık kendimi test edeyim kitabı diyebilirim sana. Yani o yüzden hani Mart, Nisan, Mayıs bu aylarda sınava böyle 2 ay, 3 ay kalan çözülebilecek bir kaynak diyebilirim sana. Biyolojiyi bitirdiğinde kendini denemek adına çözebilirsin. Geliyorum bir başka kaynağa. Paraf AYT Biyoloji kitabı. Paraf'ı zaten yeteri kadar övmüştüm sana. Paraf'ı mutlaka çöz. İçerisinde yine uzun yorum soruları var. Güzel biyoloji soruları var. Böyle MEB kitabının ucunda, kenarında kalmış, altı çizilmeyen, bizim dikkat etmediğimiz bilgileri kendileri soru haline getirmiş. Bunu da alıp mutlaka çözmeni istiyorum senden. Alabilirsin demiyorum. Al bunu çöz. Tamam mı? Daha sonrasında yine Bilgi Sarmal AYT Biyoloji kitabını da çözebilirsin. Bilgi Sarmal'ın her kaynağını sana övdüğüm için detaylı bir şekilde anlatmayacağım Bilgi Sarmal'ı. Ve yine Fen Bilimleri AYT Biyoloji kitabını çözebilirsin. Ben sana bunu LYS'sini de öneririm. LYS kısmını da çözebilirsin. Ben hem LYS'sini hem de AYT'sini çözmüştüm. Yine TYT'sini de söylemiştim zaten sana. Fen bilimlerinin bir YGS'sini bir de TYT'sini çözmüştüm. İkisini de çözdüm diyebilirim dostum sana. Evet, yani bu şekildeydi. Fizik, kimya, biyoloji ve AYT matematikten sana çözdüğüm ve önerdiğim kaynakları söyledim. Son olarak da artık geometri hakkında fikirlerimi söyleyeceğim. Geometri için benim çözdüğüm dostum kaynak sayısı, yani TYT'yi saymayacaksak 2-3 adet diyebilirim. Biri 1A B, 1A C. Yani bu ikisinden biri alabilirsin. 1A C'yi ben çok çözme derim yani, ona gerek yok. 1A B'yi çözebilirsin. 1A B'yi çözdükten sonra acil geometriyi çözersin. Orijinal geometriyi çözersin. Sonra da denemelerle geometriyi kendince ilerletirsin. Bu şekildeydi. Dostum sana AYT, matematik, fizik, kimya, biyoloji ve geometriden çözmüş olduğum kaynakları ele aldım. Bu videoda neredeyse tamamıyla kendi çözmüş olduğum kaynaklar ele alındı. Yani herhangi bir arkadaşımın tavsiyesi falan filan olmadı. Bütün kaynakları gerçekten kendim zamanında çözdüm, tecrübe ettim. Ve bugün de sana bunları güzel bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum. Kafana takılan başka sorular olursa, çevrede görmüş olduğum bir kaynak varsa bana sorabilirsin. İşte şu kaynak nasıl, bu kaynak nasıl abi? Bir bakar mısın, bir inceler misin dersen ben de senin için o kaynağı alır, inceleyip bakarım. Ondan sonra da sana tekrardan Instagram'da story şeklinde onun detaylı incelemesini açıklarım. Dostum bugünlük AYT kaynak tavsiyeleri videomuz da bu şekildeydi. Umarım senin için faydalı bir video olmuştur. Benden istediğin, dilediğin başka bir konu, çekmemi istediğin başka bir video konusu olursa bunu da açıklamalar kısmına yaz, yorumlar kısmına yaz. Diliyorsan gel Instagram hesabından bana yaz. Ben de sana yardımcı olayım. Kendine çok iyi bak ve kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve çevrenle de paylaşmayı unutma. Çünkü ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar çok faydamız dokunur. O kadar kişiye umut ışığı oluruz. O zaman görüşürüz. Bay bay.